Affedersin köpek de hakim. İhtar köpekler.
Şimdi
Benim engelli çocuğum var. Şuraya gönderiyorum.
Ürgüp köpek yasasını çıkardık.
O da çıktı, haberimiz var, biliyoruz.
Şimdi o tarım komisyonundayım aynı zamanda. Bayağı da mücadele ettik. Bu nokta Allah izin verirse çözülecek. Yani kanun çıktı, Cumhurbaşkanımız da imzaladı. Çünkü vatandaştan gelen büyük bir talepti. Daha önce ne yapıyordu? İşte kısırlaştır, on beş gün tut, yerine bırak.
Tekrar geriye getir.
Şu anda yerine bırak olayı bitti. iki bin yirmi sekiz sonuna kadar bütün belediyeler barınaklar yapacak. Ürgüp Belediyesi de bu kapsama giriyor. Çünkü yirmi beş bin nüfus üstü olduğu için barınaklar yapılacak. Bu süreçte ne yapılacak? Tutulacak, kısırlaştırılacak ama yerine bırakmayacak, barınakta bakılacak. Buna etap etap burada özel idare toplayacak. Bir başlangıç bizim için burası Hacı abi. Çünkü ciddi sıkıntıydı. İki tane hayvan on yıl sonra çiftleşmelerinden böyle katlamadan doğru altmış beş bin sayısına ulaşabiliyor. Cumhurbaşkanımız imzaladı.
Gelmez de belediyesinin önüne bırakırız.
İnşallah birkaç yıl içerisinde evet, iki bin yirmi sekize kadar herkes barınağını yapacak. Bu iş yavaş yavaş çözecek. Yani bugünden yarına çözülecek değil ama yavaş yavaş peyderpey eskisi kadar şey. Amacımız sahipsiz köpek olmaması. Ha, sahiplenenlere bir şey diyemiyoruz. Çarşıda, pazarda, köyde, caddede sahipsiz köpek olmayacak. Tek amacımız bu bizim.
Çok affedersin, sokaklarda gezilmiyor yani köpek besleyen de.
Onu biliyorum, biliyorum, farkındayım.